Buradan Piper, Pam, Edgar.
Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki ay öncesine kalan fadar mı? Falan kadar <laughs> neyse. 2 ay öncesine kadar demiştim ben size, hatırladığım kadarıyla evet demiştim. Buradan arkadaşlar hesabı Brawl Stars hesabımı vereceğim demiştim ama hesap daha gelişmemişti aslında. O yüzden vermemiştim. 2 ay sonrasına falan diyordum. Şöyle gördüğünüz gibi savaşçılar. Buradan Piper, Pam, Edgar, Mr. P, Sandy, Surge böyle var arkadaşlar, bayağı var. Yani çok güzel karakterler var. Hepsi az kupa yani kasarsınız, eğlene eğlene oynarsınız. Hesap da mükemmel olur. 8'in şartları açıklama kısmında zaten açıklama kısmında vereceğim. Baskın olabilir. Arkadaşlar dediğim gibi bakın kupayını da göstereyim. Evet böyle. Çekiliş ne zaman açıklanacak arkadaşlar? Çekilişin açıklanma süresi şöyle. Ben 200 abone oldum mu? 200 abone olduk mu bizim kanalımız? Zaten büyük ihtimalle yani ben 8000 kupa yapacağım o zamana kadar. Hem de Emi de almış olacak. Yani Skanks'ya. Yani biz 200 abone olunca arkadaşlar hesabı vereceğim. Çekiliş yapıp. Çekilişin şartları açıklama kısmında mevcut zaten demiştim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle biraz göstereyim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.